Abi bu adamlar ne kadar terbiyesiz insanlar ya.
Vallahi gerçekten öyle. Bugün gördün mü olayı? Ben gerçekten o ya ben böyle bir şey yani kendim olarak ben öyle bir şeye izin vermem abi. Her zaman böyleyim ama.
Oo, Gökhan abim gelmiş.
Ay.
Abi hoş geldin.
Babalar ne haber ya?
Sonra
Ne yaptın moruk?
İyi birader, ne yapıyorsun?
Ne haber abi?
İyi vallahi, ne olsun ya.
Abi ne oldu? Neyin var ya?
Canı sıkkın.
Vallahi biraz keyfim yok bugün be.
Oğlum adamlar her zamanki halde.
Vallahi biraz keyifsizim bugün vallahi. Yani böyle bir can sıkıntısı bir haftadır, bir aydır böyle bir can sıkıntım var babacığım.
Hücum ediyor.
Abi ne yapabiliriz?
Ne yapabilirsin mesela?
Ne bileyim abi yani. Ne işte öyle denir ya hani.
Ha, laf olsun diye.
Evet.
Ne yapabileceksin ki sen Allah seversen.
Ha, tamam. Ya babacığım bir aydır böyle düşünüyorum ben. Mesela bu
Bir dakika, sadece bir ayda mı düşünüyorsun? Önceden düşünmüyor muydun?
Önceden düşünmüyorum ben. Bir aydır böyle beni kemiren bir şey. Bak sen bu konulara daha vakıfsın diye düşünüyorum.
Hadi söyle bakalım.
Daha yakından görüyorsun.
Abi dünya güneş tarafından aydınlatılıyor ya.
He.
Evet.
Oğlum bu güneş uzayı niye aydınlatamıyor? Kapkaranlık. Oo. Ne oluyoruz oğlum? Alo.
Adam telefonunu unuttu.
Aga ne oldu? Ne oldu?
Çekil.
Aha masa.
Masayı bırak.
Masa. Aha. Oo. Abi ben ne yaptım ya? Ne dedim ki şimdi ben?